Merhaba sevgili dostlar, günaydın. Keyfiniz, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Niyetlerinizle alakalı bakalım bugünkü günlük falımızda neler var. Sizler için niyetlendim. Umarım güzel şeyler görür ve söyleriz ya da güzel olan şeyler bundan sonrası için sizi bulur. Hemen açıp bakmak istiyorum. Çok fazla da uzatmak istemiyorum aslında konuşmayı. Çünkü <laughs> Merkür Retro saçmalayabilirim yani. Bu aralar çünkü sağ olsun beni çok etkiliyor. Şimdi burada iş konuları ve para konuları var. Beklenti içinde olduğunuz birisi var. Aslında hane içerisinde de sizden beklenti içinde olan iki kişi de var. Bugün için bir beklentiniz var. Aslında artık sona gelelim. Yeter artık. Bu konu nasıl çözülecekse çözülsün diyorsunuz. Altta yatan bir balık görseli var zaten. Şimdi parasal konularda bir çözüm beklentiniz olabilir. Bir malınızla alakalı parasal bir beklentiniz de olabilir aynı şekilde. Burada üstünüzde çünkü bir mal görseli de var. Yani siz bir şeyler için bir para bekliyorsunuz. Ya emek verdiğiniz konularla alakalı bir para ya bir malınızla alakalı bir para ve bir kişiden beklentide çıkıyorsunuz. Yalnız bu kişi sanki sizi biraz oyalıyor. Şimdi malla alakalı olan konuda şöyle söyleyeyim. Elinizde olan malınızla alakalı bir kişiye güvenerek bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ya da bir kişiden haber bekliyorsunuz. Ama bu kişiyle ya da bu konuyla alakalı dikkatli olmanız gerekiyor. Önümüzdeki 1,5 aylık süreçte çok kapalı görseller var. Yani satmak istediğiniz malınızla alakalı araya bir aracı koyduysanız ve bu aracıya zaman zaman da ulaşamıyorsanız eğer bu işten vazgeçin derim. Çünkü arkasını dönmüş başka şeylerle, başka sorunlarıyla ilgilenen bir kişi görünüyor. Burada sizin beklentiniz çok temiz ve büyük bir para görselinde çıkıyor ama bu beklentinizin üstü tamamen karanlıkla kaplı ve bu karanlığın bağlantılı olduğu kişi de o. Bir kişi önünüzü kapatıyor. Bir kişi sizin bu malı satmanızı istemiyor ya da bir kişi size yardım edeceğim diyor ama sizi kandırıyor. Yani bu gibi seçenekler var ve burada daha çok böyle kendi kendinize mücadele ettiğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Çevrenizde de aile içerisinden iki kişi bu konularla alakalı sizden haber bekliyor. Görsellerinde çıkıyor. Bu konu ne olur, bu konu nasıl sonuçlanır derseniz eğer bir kere bu kişiden biraz uzaklaşmanız, bu kişiden beklentilerinizden vazgeçmeniz gerekiyor aslında. Hatta şöyle bir şey de olacak, onu da söyleyeyim. Bu kişinin Şubat ortaları gibi bir vefat olayı olacak. Birileri vefat edecek sanki. Onunla ilgileniyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diyerek de bu konuları geciktirecek. Ama siz böyle sanki basiretiniz bağlanmış gibi bu kişiyi bekliyorsunuz. Şubat sonuna doğru artık bir şeyin olmayacağını anlayarak bu kişiyle konuşmaya, bir şeyleri toparlayıp kendi elinize almaya çalışacaksınız. Bu kişiye bir Evrak mı verdiniz, ne verdiniz? Aslında böyle eliniz ayağınız bu kişiye bağlı çıkıyor. Zaman mı ayıramıyorsunuz yapılması gereken işle alakalı nedir bilmiyorum ama gene bu kişiden siz beklenti içinde çıkıyorsunuz. Ta ki Nisan-Mayıs ayına kadar. Nisan-Mayıs ayında tek başınıza bu vermiş olduğunuz evrak mıdır artık, satışla alakalı bir işiniz mi var, neyiniz varsa kendi başınıza önünüzü açmaya, yolunuzu bulmaya çalışacaksınız. Dediğim gibi bu kişiden hiçbir çıkar sağlayamazsınız. Yalnız çevrenizde de çakallar var. Çok uyanık kişiler sizi kandırmak ister gibi çıkıyorlar. Nedir bu konu bilemiyorum ama bayağı bir kişi kuyruğunuza, ayaklarınıza dolanır çıkıyor. Nisan ayından önce de kendi kontrolünüzde almadığınız için hiçbir beklentiniz olmasın arkadaşlar. Sallanan, uzayan konular olarak görünüyor. Şimdi gelelim çalıştığınız iş yeriyle alakalı. Beklenti içindesiniz, o tamam. Ama sizi bir şeyler bağlıyor. Hani iş yerinden bir beklentiniz var. Bu beklenti olsa da olmasa da o iş yerinde görünüyorsunuz. Hani bana bunu verirsen ben çıkarım demeyin diyeyim ben size yani. Hani ayaklarınız bu iş yerine bağlanmış. Bir alacağınız mı var? Bu alacağınız yüzünden bu iş yerinden uzaklaşamıyor musunuz? Ya da ne var burada diye düşünüyorum şimdi. Hani hak edişleriniz var, hak edişlerinizi alamıyorsunuz ama almak için gene bekliyorsunuz gibi gibi durumlar var. Bir kişiye bağlı bir konu var. Bu kişi de size biraz sırtını dönmüş. Özellikle Şubat ayında biraz daha sizden uzaklaşmaya çalışacak. Siz yapışmış bırakmamış, bırakmıyor. Alacağınızı almaya çalışıyor olarak çıkıyorsunuz. Yalnız bu kişi çok hayırlı bir kişi değil, öyle söyleyeyim size. Kendi sorunum, kendi sorunlarım, şunlar bunlar diyerek sizi oyalayan bir kişi olarak görünüyor. Bu kişiyle bir mücadeleniz olur alacaklarınızla alakalı. Bu da yaklaşık 1,5-2 ay sürer. Sonrasında önünde durmuş sanki hala daha bir şeyler ister olarak görünüyorsunuz. Şimdi hala daha diyorum, neden biliyor musunuz? Bugün yüklü bir alacak olarak görünüyor. Yarın öbür gün, yani Şubat ayı sonu Mart başında geçtiğimiz zaman bu büyük alacağı küçük de olsa ver der gibi çıkıyorsunuz. Karşınızda aşılması zor bir engel var aslında. Bir alacağınızla alakalı zorlanacaksınız arkadaşlar. Burada o kişiyle mücadeleniz var. Hatta hukuksal mücadele konularına bile girebilirsiniz. Burada o görseller de çıkıyor ama çok da o tarafa yakın kalmak istemiyorsunuz. Bir de şey var, hani hakikaten şu kadar versen görseli var. Bu kişinin sorunları nedir bilemiyorum ama sanki bir uçurumun kenarında uçurumdan düşmemek için mücadele eden bir kişi olarak görünüyor. Yani aslında sorunları da var bu kişinin. Hani büyütmüyor aslında, abartmıyor diyeyim ben biraz da. Var ama yapacağım edeceğim konuları yanlış. Yani kandırıyor sizi. Şimdi siz Nisan ayına kadar bu konularla ilgili, hatta Nisan demeyeyim, Mart sonuna kadar, ne oldu? Nisan oldu gene. Nisan ayına kadar bu konularla alakalı mücadele edersiniz. Yani para ve işinizle, alacaklarınızla alakalı bir mücadele var. Burada Mart'ın sonunda bir aydınlanma, bir rahatlama var ama elinize geçenin çok da iyi ya da çok da tutarlı olmadığını görüyorum. Esas siz Nisan'dan sonra bazı konularda yeni başlangıçlar yapmak isteyeceksiniz. Burada Nisan'dan sonra aslında iş ayrılığı, İş bırakma, yeni bir iş için başvuru görselleri de çok fazla çıkıyor. Burada bir boşluk, işten ayrılma, bir ay, 1,5 ay kadar bir sakin süreç, sonrasında tekrardan bir iş konuşması, iş görüşmesiyle yeniden işe başlayabilirsiniz. Eğer bugün için iş arayışı içerisindeyseniz 1,5 ay arkadaşlar çok da iyi cevaplar alacağınızı düşünmüyorum ama 1,5 aydan sonra yani Mart başı itibariyle bazı görüşme konuşmalarda olumlu cevaplar şöyle alırsınız. Diyelim ki bir iş yerine görüşmeye gittiniz. Burada size derler ki 5 liraya çalışıyorsan çalış. Çok küçük bir para elinizde görünüyor. Yani vereceğiniz emeklerin karşılığını almadan çalışma diyorsanız evet bu açık. Ama burada biraz küsmüş, biraz daha farklı yönlere bakar çıkıyorsunuz. Ben iş teklifi gelse de parasal anlamda kabul etmeyeceğiniz bir süreç olacağını düşünüyorum Mart ayı için. Onun dışında ben şöyle iyi bir işe girer miyim, yolum açılır mı, aydınlanır mı, rahatlar mıyım, parasal konuda bir rahatlık var mı derseniz Nisan'dan sonrası diyebilirim. Nisan, Mayıs ayları sizin için bugünkü falımızda daha hayırlı görünüyor. Yalnız bir alacağınız havada kalıyor, bir alacağınızdan feragat etmeniz gerekecek. Ve bu feragat etme durumları da Mayıs sonu görünüyor. Sanki iki kişi gelmiş sizden bir şey bekliyorlar ve siz de bu konuda havada çıkıyorsunuz. Yani aslında kafanızı geçmişte bırakıp önünüze devam etmeye çalışacaksınız. Çözülemeyen bir konu sizi rahatsız edecek ama bu konuyu da bekleyerek zaman geçirmemek için ileri adımlar atacaksınız. Fakat dönüp dönüp o konuyu halletmek durumunda kalacaksınız gibi görseller var. Artık bunu hayatınıza siz oturtmaya çalışın arkadaşlar. Aile konularına baktığım zaman <clears throat> tamamen başka şeyler düşünüyorsunuz. Aile içerisinde aile konuları değil konu. Sanki böyle ayaklarınız yere basmıyor, havada havada böyle bir suyun üstünde gider gibi görünüyorsunuz ve kafanız yok. Yani olanı yaşıyorsunuz, kafanız başka yerde. Ve özellikle bu süreç ayaklarınızın altına dolanan kişilerle dolu. Sizden beklenti içinde olan aile fertleri var ama siz bir konu, bir sıkıntıyla alakalı olarak sanki bir koşuşturma içerisindesiniz. Bu da önümüzdeki süreçte aynı şekilde devam ediyor. Ne kadar daha ben bu kadar koşturacağım? Hakikaten bedenimle kafam birbirini tutmuyor. Hem yoruldum hem düşünmekten yoruldum der gibi bir süreç görünüyor. Her adımdan sonra şimdi ne var elimde diye bakıyor olarak görünüyorsunuz. Ve burada da aslında gene Mart ayına kadar bu konularla alakalı koşuşturmanız devam edecek. Hane içerisinde kontrol edemediğiniz bir çocuk, sanki üstüne basıp da kontrol etmeye, yani baskı uygulayıp da kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Gene bu konularla alakalı Mart, Nisan ayları anca biraz daha düze çıkabilir görünüyorsunuz. Aile içerisinde bir hastalık var. Bu hani şu an yaşanan grip salgınıyla alakalı olabilir ama burada gene Mart ayına kadar bu konularla alakalı döne dolana yaşanacak sağlık sorunları da görünüyor. Böbreklere dikkat arkadaşlar. Neden gördüm böbrek bilemiyorum ama sağlık sorununun hemen üstünde böbrek görselleri de var aslında. Bir de erkek izleyiciler için diz diyebilirim. Sol diz görselleri var.
Şimdi siz bir de hane içerisinde ikili ilişkilerde <laughs> diyelim. Sanki eşinizin böyle kafasını kesmiş, kenara koymuşsunuz. Onun düşünceleri, onun tavırları, onun mimikleri hoşunuza gitmiyor. Ve bu da gene aynı şekilde 1,5 aydan önce düzelecek ya da beklentiler karşılandığı için gülen bir yüzle karşılaşmayacaksınız. Burada eşler arasında bir anlaşamama, uyuşmama, bundan dolayı da yeter artık konuşma gibi hani böyle düşünme, konuşma dediğiniz süreçlerde yaşanabilir. Bu aralar olacak şeyler bunlar tabii ki. Şimdi Ocak sonu geldi. Şubat ayında gene aynı konular gündemde olabilir ama Mart ayı geldiği zaman böyle sanki sevimli bir köpek görseli, yani o vermiş olduğunuz mücadelelerde yanınızda olan insanlar aslında size sadakatini de ispat etmiş olacaklar, sabrını da ispat etmiş olacaklar. Burada böyle daha keyif alarak konuşmaların daha güzel geçtiği, özellikle hane içerisinde bir aydınlanma yaşanacağı süreçlerde var. Sonrası da zaten aydınlanma olarak görünüyor. Fakat Haziran ayında taşınmak isteyenler, ani taşınma görselleri de burada çıkıyor. Taşınır mıyım? Taşınırsınız. Yalnız ev mi alıyorsunuz, ev mi tutuyorsunuz? Oradaki iş yaptığınız kişiye dikkat edin. Nakliyeciye dikkat edin. Hani işi yokuşa süren kişiler olabilir. Haziran ayında taşınmayı düşünenler için. Şimdi bakın, hem burada işin iş yüklerinin altında kalmış bir kişi var. Hane içerisinden de sizi bu yüklerle birlikte işinize doğru ittiren insanlar var. Siz diyorsunuz ki ben bu yüklerin altında kalıyorum, hakkımı alamıyorum. Diğer taraftan eşiniz ya da anneniz ya da kardeşiniz de hadi gitmen lazım, hadi yapman lazım, hadi bak sıkıntılar var der gibi sizi ittiriyor. Şimdi bakın burada görüyor musunuz aydınlanmayı? Bu aydınlanma gene aynı şekilde Mart aylarını gösteriyor. Mart'ın 7'si itibariyle çok güzel bir aydınlanma var. İçinizi rahatlatacak bazı konuşmalar yapacaksınız bir kişiyle ve bunun arasında da şurada para görselleri var. Yani bugün için aslında hani bu asgari ücret şubu açıklandı, belki size yansıdı yansımadı bilemem ama esas konu Mart ayı. Mart ayında bir parasal anlamda destek alınacak bir süreç var burada. Bir şeyler orada düzenleniyor. Orada yeni bir evrak oluşuyor. Orada yeni bir şeyler oluyor. Küçük de olsa bir para aktarımı oluyor. Yani burada bir rahatlama söz konusu. Bugün vermiş olduğunuz mücadelelerde hakkınızı almadığınızı düşünüyorsunuz. Biraz daha bu yüklerinizin altında ezilmeye devam edeceksiniz. Ama sonuç olarak refah ferah çıkacaksınız. Kocaman bir ferah değil tabii ki ama gene de ortada para konularının konuşulduğu ve paranın size doğru geldiği süreçler görünüyor. Hane içerisinde de işiniz ya da kazandığınız parayla alakalı didişme var. İkili ilişkilerin arasından sıkıntılar girmiş. Bu birlikteliklerde birbirini görmeyen, bir tarafın ezildiği, bir tarafın da hadi ama devam etmen lazım dediği süreçleri gösteriyor. Burada eşler birbirini görmekten çok ortada olan sorunlarla alakalı didişiyor görselleri var. Burada gene aynı şekilde Şubat'ın sonuna kadar bu konular aktif görünüyor. Ondan sonrasında gene falımızda bir rahatlama var.
Yani sanki bu Ocak sonu, Şubat başı biraz sıkıntılar yaşanacak tutmuş olduğunuz dileklerde. Ama sonrasında güzel gelişmelerle önünüz açılıyor. Çok aydınlanmıyor. Pürüzler gene var. Ama sonuç olarak bugün yaşamış olduğunuz sıkıntıyı en azından Mart başında yaşamayacaksınız diyebiliriz falımıza göre. Evet sevgili dostlar, bugünlük falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel olanları kabul edelim, olmayanları da evrene gönderelim. Mesela şu sıkıntılarımız çok hızlı bir şekilde yok olsun, hayatımızdan gitsin. Mart'ı beklemeyelim mesela, yani öyle dileyelim. İnşallah da öyle olur. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.